Dostlar hoş geldiniz. Bu videoda sabrımın çokça sınandığı anlarda sakinliğimi koruyup kafamı çalıştırdığımda neler yapabileceğimi, neler yaptığımı ve neler düşündüğümü bir nebze de olsa size anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenin.
Alalım trade'ini kanka, alalım kaçmasın. Arka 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 arka.
Alırsınız bak şimdi kanka. 100 vurdum adama.
Durum 7-1, gergin olduğum yüz ifademden okunuyordur diye düşünüyorum. Arkayı vurduk, çok hızlı trade aldılar. Side'ın boş olduğu infosu geldi. Side'a doğru ilerliyorum çok hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden. Hala arkayı çekiliyorum çünkü rakibimin hata yapmasını umuyorum. Ama hata yapmıyorlar ve ben de kötü bir trap atıp maalesef ki side'a doğru devam ediyorum. Plant'i longa ve short'a bakarak alıyorum. Arkadan gelmesi bizi felç edebilir takımca.
Ha. Bir tane de yukarıda var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İkisinde silah var.
Jett'in arkamda olduğunun farkında olduğum için ikinci flash'tan sonra C yeteneğimi kullanıp zaman kazanmaya çalışıyorum ve bir içi vuruyoruz. İçgüdüsel ve güzel bir hareket, o yüzden buraya koydum. Bir Cypher olarak görevimi yerine getirmek için Lurk'e doğru çıktım ve olanlar oldu. Birazdan Reyna'da olacak ve 1v5'e gelecek round. 4-12 zaten yapacak pek de bir şey yok gibi görünüyor.
Diğeri nerede? Diğer eleman da buradaydı. Hadi uğraştırman ya. Ciddi söylüyorum bak. Heh. Ne yapıyorsun orada? Dur bakayım.
Açıkçası burada yaptığım pek de bir şey yok. 4-12'nin gazına gelip de sürekli üstüme pushladılar. Phoenix flash'ı güzel kullandı. Lakin flash'ı yemeden hemen önce Omen'u vurmam bana çok büyük bir avantaj sağladı.
Dırın dırın.
Ora temiz temiz.
A. A.
Hızıma yetişemeyen Deadlock'u çok güzel bir şekilde cezalandırıyorum ve hemen peşine Jett 2 kill daha alıp round'u bizim için güzel bir şekilde açmış bulunuyor.
Oraya yok ya, atma oraya.
Chamber'ın kolunu görüp ultiyi direkt onun üstünde kullanıyorum ve kapının bait olduğunu fark ediyorum. Yani kesinlikle ve kesinlikle eminim ki Brimstone ağaçta değil. Bu yüzden side'da biraz daha rahat oynayacağız.
Nasıldı?
Valorant VR çıkmadan önce ilk deneyen kişilerden biri olarak söylüyorum ki bu klip kesinlikle Game Sense'in önemini anlatıyor dostlar.
Çanak gelecek ya I think. Breach orada. Sova akıllı bıdık buradan oynar mı? Zeki Kurt Sova. Oğlum ben bu oyunu bitirmişim ya. Bak.
Anlatmaya değer bir şey yok. Yükseklik avantajından ötürü rezil bir şekilde olsa da Brimstone'u vurmayı başardım.
Bir tane var, iki tane var, iki tane var, iki tane var.
145 yedi Neon. Ya Şerif farkı ya.
Orada bir var. Orada.
Öyle.
Çok iyisin.
Neon 145 yedi Şerif'le kafa.
Tamam.
Neon'a karşı çok başarısız bir deneme gerçekleştiriyorum. Hem de işimden oluyorum hem de canım bir kalıyor ama en azından midde çıkıp Gekko'nun trade'ini almayı başarabiliyorum. Bu da bir şeydir be abi.
İstersen smoke attı sana.
Dikkat.
Dostlar, buradan çıkarılabilecek en büyük ders mikrofonunuzu kullanmak olur. Lütfen şu mikrofonu kullanın. Yani Reyna hiçbir şekilde mikrofon kullanmıyor. Onun çıkması için smoke atıyorum. Kendi başına ulti açıyor. Ölecek birazdan zaten.
3, son 30
Of.
Helal kanka.
saniye.
Çok iyiydi.
Neon da orada bu arada.
Spike aldım.
Hayır.
Çok iyisin. Ah!
Ah be.
Ah!
Nice try kanka, çok iyiydi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çok iyi, çok iyi.
Dostiler, buradaki her şey takım oyunu aslında. Tam round öncesinde konuştuğumuz gibi Brimstone önümüze C'sini atıyor. Hızlı bir şekilde smoke'ları düşüyor. Sadece Killjoy'u arkaya alıyor ve Neon benimle oynuyor. Ben de önden iki tane entry ile mis gibi fresh bir şekilde side'ı açıyorum. Yani oyun esasen bu kadar bence, yani bir Diamond 2 olarak benim görüşlerim bu şekilde. Sadece biraz communication ya dostlar. Bir Diamond 2 olarak.
Ah lan 40.
Güzel bir Deagle tekiyle de videoyu sonlandırıyoruz dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Normalde kanalımın konsepti bu şekilde değil ama denemek istedim. Ben yaparsam nasıl olacak çok merak ettiğimden ötürü bu videoyu yaptım. Beni linçlemeyin ve videoyu beğenin.
Hayatım çok kötü lan.